Cenab-ı Hak, sur üfürüldükten sonra, kıyametin kopmasını murat buyurduğu vakt, dağlar uçar, bulutlar gibi yürümeye başlar. Denizlerin bazısı bazısına taşar. Güneşin nuru giderek simsiyah olur. Dağlar toz haline gelir. Alemler birbirine girer. Yıldızlar, dizili incinin kopup dağıldığı gibi olur. Gökler gül yağı gibi erir ve değirmen döner gibi deveran eder ki, şiddetli bir şekilde hareket eder. Bazı kere toplanır. Bazı kere de dümdüz olur. Allahü Teala, göklerin parça parça olmasını emir eder. 7 kat yerde ve 7 kat gökte ve kürsüde diri olarak kimse kalmaz. Her canlı vefat etmiş olur ve eğer ruhani ise ruhu gitmiş olur. Her türlü varlık ölür. Yerde taş taş üstünde kalmaz. Göklerde hiç canlı kalmaz. Cenab-ı Hak ilahlık makamında tecelli buyurup, 7 kat gökleri sağ kudreti dahiline ve 7 kat yeri sol kudreti dahiline alıp der ki, ey alçak dünya! Senin içinde Rablık davası edenler ve ahmakların Rab tanıdıkları acizler nerededir?